Evet, ve ma uhille bihi li gayrillah, bir de Allah'tan başkası adına kesilmiş olan hayvanlar da haramdır. Kesseniz de, kanını akıtsanız da, diğer bir Müslümanın kestiği muameleleri aynen yapsanız da, başında Bismillah demediğiniz müddetçe veya Allah'ın adıyla demediğiniz müddetçe veya Rahman'ın adıyla neyse, yani besmeleye bedel bir şey söylemediğiniz müddetçe bu da haram kabul edilmiş, leş kabul edilmiştir. Uhille bihi, ihlal yani sesi yükseltmek manasındadır Arapçada. Yani Allah'tan başkası adına ses yükseltilen hayvan şu demek. Müşrikler daha önce kurban keserlerken, hayvan keserlerken yüksek sesle Lat adına, Menat adına diye putların adını anlıyorlarmış. Dolayısıyla böyle yüksek sesle anmayı besmele çekmeye bedel, yani onu söyleyip kesmekten mecaz olarak kabul edilmiş. Bu da o manada Bismillah yerine başka bir şey derseniz veya Allah'tan başkası bir adına keserseniz bu da leş hükmünde olur denilmiştir. Femen isturra gayre bağin ve la adin. Burada önemli bir hüküm, genel bir hüküm geliyor. Bütün bunlardan sonra kim mecbur kalırsa, femen isturra, zorunlu olur, mecbur kalır, ızdırar halinde olursa, gayre bağin ve la adin, haddi aşmaksızın ve azgınlık, zulüm etmeksizin bu haramlardan yerse fela isme aleyh, ona bir günah yoktur. İnna Allaha gafurur rahim. Allah şüphesiz çok mağfiret edici, çok affedici, çok merhametlidir. Bu ayet-i kerimede şu anlatılıyor. Bu ve bunun dışında İslam'ın haram kıldığı şeylerden ancak ne zaman yiyebilirsiniz? Zaruret halinde olduğunuz zaman yiyebilirsiniz. <clears throat> Bu sadece hüküm yemeyle de ilgilidir, değildir. Yeme dışındaki diğer haramlarla da ilgili bir hükümdür. Zaruret halinde olduğunuzda herhangi bir haramı işlemek, herhangi bir haramı yemek, e, içmek e, size şu şartlarda caizdir. Zaruret hali nedir? Zaruret hali şudur. Hayati bir tehlike söz konusuysa zaruret halindesiniz. Veya bir organınızı kaybetmek gibi büyük bir e, bedel ödemek zorundaysanız zaruret halindesiniz. Bu zaruret halinde nasıl olur? Bir, işte yani bir yolculuğa çıkarsınız, çölde kalırsınız, gölde kalırsınız, efendime söyleyeyim, ormanda kalırsınız, yiyecek şey bulamazsınız. Yanınızda, yörenizde, elinizin ulaşacağı yerde ancak haramlardan bir şey var. Haram bir yiyecek var, haram bir içecek var. Bunu yiyip içmediğiniz zaman öleceksiniz. Veya onu yapmadığınız zaman bir organınızı kaybedeceksiniz. Elinizi kaybedeceksiniz, kolunuzu kaybedeceksiniz diyelim.
O zaman onu karşılayacak kadar yemek veya içmek de bir vebal yoktur diyor Cenab-ı Allah. Yani Cenab-ı Allah burada müsaade ediyor. Haram olmasına rağmen siz bunu yapabilirsiniz. Ed-darurat tubihul mahzurat. Şeyin, İslam hukukunun genel bir hükmüdür. Zaruretler, zorunluluklar haram olan şeyleri mübah hale getirir. Ama burada bir şey var. Gayre bağin ve la adin. Bağilik etmemek şartıyla, zulüm, haksızlık etmemek şartıyla, bir de haddi aşmamak şartıyla. Bağilik etmemek, zulmetmemek nedir? İki arkadaşsınız. Arkadaşınızın elinde bir kişiye yetecek kadar, bir kişinin canını kurtaracak kadar haram bir şey var. Tepesine çöküp siz alıyorsunuz. Ben yiyeceğim, ben kendi canımı. İşte bu bağiliktir. Yani başkasının sınırına tecavüz ediyorsunuz. Haram da olsa onu alıp yeme hakkına sahip değilsiniz. Bunun gibi bir haksızlık ve zulüm yaparak olmayacak. İkincisi, haddi aşmayacaksınız. Yani bir lokma yerseniz kurtuluyorsunuz ama fırsat bu fırsat, ya zaten de ben bir fırsat kolluyordum, şunun bir tadına iyice bir bakayım diyordum. Karın doyasıya bol bol yiyelim demeyeceksin. Veya işte içecek bir şey var, içki var. Ya şu içkiden de ömür boyu metü senalarını duya duya yaşadık. Günah diye de bir türlü yaklaşmadık. Fırsat bu fırsat, şöyle bir iyice içelim derseniz işte bu da haddi aşmak. Yani bir iki yudum sizi kurtaracakken bir şişe içerseniz bu haddi aşmaktır deniyor. Bunlar olmamak şartıyla zaruret halinde bunları yiyebilirsiniz. Bu, bunun tabii çok detayları var. Mesela deniyor ki efendisinden kaçan bir köle böyle bir zaruret haline düşse mesela, bu haktan kullanabilir mi? Bu hakkı kullanabilir mi? Bu ona caiz değildir deniyor. Çünkü bir başka haramı işlerken buraya düştü o. Yasağı işlerken buraya düştü. Yani dolayısıyla o zaruret haline düşmek sizin kendi suçunuz veya bir başka günahınızdan dolayıysa tabii o biraz daha e, bu kadar rahat helal ve haram, e, helal ve mübah kılmıyor size bunu yani. Tabi bu sadece zaruret hali böyle yolculukta falan olmaz. İcabında birisi gelir silahı kafanıza dayar. Şundan içeceksin der. Ciddi seni öldürecek veya bıçağı eline dayar, parmağını keserim der. Şunu yapacaksın der. Bu, bu gibi şeyler de zaruret halidir. İşte bu gibi durumlarda e, bu şartlara riayet etmek suretiyle zaruret halinde o e, mübah şeyler mübah haline gelir ama bir başkasının hakkına tecavüz olmayacak yaptığınız şey ve haddinden fazla olmayacak. Dolayısıyla bu şartlarda zaruret halinde bundan istifade edebilirsiniz.
Hocam buradaki zaruret hali hayati ama değil mi?
Yani hayati bir şey olması lazım. Yani hayati tehlike olması lazım veya işte bir organı kaybetmek gibi hayati değilse bile yani çok ağır bir bedel olması lazım. Yoksa basit bir takım şeyleri zarurete sokamayız. Yani zaruret hali bizde çok istismar edilen bir şeydir. Geleneklerin, göreneklerin dayattığı birçok şeyi biz zarurete sokuyoruz. Ya o bu olmazsa olmaz. Ya gelenekler böyle ne derler? Bu zaruri bir şey. Mecbur yapacağız. Yani günah ama. Dolayısıyla zarurette bir hayati tehlike veya ona yakın bir şey olması lazım. Onun dışında herhangi bir haram e, mı zaruret şey yapmaz yani.
Hocam ben de bir soru soracaktım yani sürekli kafamı meşgul eden bir şey.
Estağfurullah.
Tıpla ilgili. Ee, bizim erken doğan bebeklerde e, sürfaktan dediğimiz akciğer içinde bir maddenin eksikliği söz konusu. Ee, böyle olunca
Ana karnındayken onu tespit ediyorsunuz.
yani doğar doğmaz solunum sıkıntısı oluyor zaten bebekte.
Hı. Hı.
Ee, bu işte doksanlı yıllardan sonra bir takım hayvanların akciğerlerinden bunları çıkarıp ilaç yaptılar ve e, daha çok sığırdan yaptılar.
Hı.
Biz bunları bebeklerin şeyine, solunum yoluna veriyoruz. Çocuk kurtuluyor. Yoksa ölüyordu.
Hı.
Şimdi yeni bir şey çıktı mesela domuz akciğerinden elde edildi.
Hı.
Ee, mesela onun kullanılması daha çocuğu kurtarma yüzdesi daha fazla olursa hani bunu kullanabilir miyiz? Yani şimdi yeni yeni e, çalışmaya başladılar. Böyle kafamı meşgul eden bir şeydi.
Hı.
Dolayısıyla şimdi bundan ben bunu kullanabiliriz gibi.
Tabii hayati bir şeyle ilgili, bu hayatla ilgili ama ama bir alternatif var orada ya.
E, kullanmazsanız bebek ölecek zaten.
Alternatif var bir tane orada.
Alternatif var. Ama eğer şey olursa mesela bu daha üstün. Mesela diyelim ki o yüz bebekten seksenini, ellisini kurtarıyor. Bu seksenini kurtarıyor mesela ise öyle bir şey sonuç olursa, eşit olursa öbürünü kullanalım tamam ama bu daha üstünse eğer onu
Hı.
Etkiliyse.
kullanmak uygundur gibi ben
Belki onu zaruretle birlikte o lahm-ı e, lahmül hınzir var ya, yani domuzun eti, yemenin dışındaki şeyleri mübah olabileceğine dair orada bir hafif bir kapı var ya, belki onunla birlikte bu dediğiniz şey kullanılabilir. Hayatı bir şeyde olduğu için.
evet. Yani ben hem
E, çünkü orada bir yenen bir şey yok netice itibariyle.
soruma cevap olsun hem de belki açıklayıcı bir örnek olabilir mi diye.
Hı. Yani tabii bu tam sizin dediğiniz hayat deyince siz de hayattan örnek verdiniz. Yani düşünülebilir ama alternatifi önemli. Tabii de eğerli meğerli olunca biraz e, yani ihtimale dayalı bir şey. Ona çok kesin bir şey de söylenmez yani.
Yani şu anda ikisi birbirine bir üstünlükleri yok gibi görünüyor. Yani ama bir süre sonra domuz akciğerinden elde edilen daha üstündür denebilir mesela şu an.
E, zaten bu ilaç e, Söz konusu olduğunda biraz hayati şeyler olduğu için belki o gibi şeylere cevaz biraz daha kolay verilebilir yani. Çünkü bu ilaç neticede. Bazen içki falan da ilaç olarak bazen kullanılıyor mesela. Eğer alternatifi yoksa illa kullanılması gerekirse, var mı öyle bir şey bilmiyorum ama o gibi şeylerde işte bu ızdırar durumu, zorunluluk durumundan istifade edilebilir herhalde diye düşünüyorum. İnna Allah gafurur rahim. Allah gafur ve rahimdir. Bu ayet-i kerimenin sonunun böyle gelmesi şunu gösteriyor. Allah bağışlayıcıdır, merhametlidir. Allah merhametlidir. Dolayısıyla siz zorda kaldığınız zaman haramları bu merhametinden dolayı size helal kılıyor. Allah gafurdur, bağışlayıcıdır. Çünkü yine de bu zorda kaldığınız zaman siz, siz sınırı yine tutturamayabilirsiniz. Biraz birkaç lokma fazla yiyip içebilirsiniz. Yine de onları affeder. Yani iyi niyetli olursanız onları affeder. Yani af edilmesi gereken bir şey olursa onu da affeder şey var. Evet. İnnellezîne yektumûne, bir sorun var.
Hocam ben bir soru sorabilir miyim? Şimdi mesela ölecek, içecek hiçbir şey yok. Yalnızca içki var. Onu iç, içebilir veyahut da içmeyip ölmeyi tercih edebilir kendini. Burada hangisini tercih edebilir?
Ha, tabi tabi ö, içmeyip ölmemesi günahtır. Bu bir ruhsat değildir. Azimet ruhsat meselesi değil.
Mecburen içmesi gerekiyor.
He? Ö, ölmemesi gerekiyor yani.
Ölürse o da intihara girer mi yoksa girer.
Tabi intihara girer. Yani zaruret halinde haram bir şey varken onu yemeyerek ölmek de haramdır yani. Evet. İnnellezîne yektumûne mâ enzelallahu minel kitâbi ve yeşterûne bihi temenen galîlâ. Şüphesiz Allah'ın kitaptan indirdiği şeyleri gizleyenler ve bu gizleme karşılığında az bir paha elde edenler var ya, ulaike mâ ye'kulûne fî butûnihim illennâr. Bunlar karınlarına ancak ateş doldurmuş olurlar. Bu daha çok Yahudi alimlerinden bahseden bir, onlar sebebiyle inen bir ayet-i kerimedir. Ama sadece onlardan ibaret de değil. Allah'ın indirdiği şeyleri gizleyenler daha çok onlar olmuştur. Yahudiler ve Hristiyanlar olmuştur. Allah'ın kitabından derken kastedilen öncelikle Tevrat ve İncil'de Resulullah'la ilgili, işte e, gerçek dinle ilgili, tevhidle ilgili şeyleri gizleyerek kendi insanlarını yanıltan, dolayısıyla da bu yanıltmanın karşılığında da para alan Yahudi din adamları. Yahudi din adamları e, Peygamber Aleyhisselam'ın dönemini düşünün. Kendi dini cemaatlerinin lideri konumundalar. Dini cemaatler onlara itibar ediyorlar. Onları Allah sever gibi de seviyorlar. Bak.
Yukarıdaki ayetle irtibat kurar. Allah sever gibi seviyorlar. Onlar neye helal derlerse helal diyorlar. Neye haram derlerse haram diyorlar. Onlara itaat ediyorlar. Onlara hediyeler veriyorlar. Onları besliyorlar, büyütüyorlar, zengin ediyorlar. Şimdi Peygamber aleyhisselam gelince bunlar Peygamberimizin Allah'ın peygamberi olduğunu bildikleri halde bu gerçeği sakladılar. Niye sakladılar? Şundan endişe ettiler. Biz şimdi dersek ki bu Muhammed aleyhisselam Allah'ın peygamberidir. Bu Kur'an gerçekten vahiydir. Bizim kitabımızda müjdelenen peygamber budur dersek, bu bizi seven, sayan, bize hediyeler veren, bizi destekleyen insanlar oraya gidecek. Biz desteksiz kalacağız. Hayati tehlikeye söz konusu. <laughs> Yani zaruret, kendilerinde bir zaruret uydurdular. Dolayısıyla da bunu gizlediler. Rantları devam etsin diye, önceki konumları devam etsin diye bunu devam ettirdiler, sürdürdüler. Bu yüzden de bunun karşılığında dünyevi şeyleri almaya, bir bakıma bunun fiyatını almaya devam ettiler. Az bir paha diyor Cenab-ı Allah. Az bir paha bunun karşılığında aldılar. Az diyor, ne kadar çok almış olurlarsa olsunlar, aslında üç beş kuruş değil belki bunların aldığı. Çünkü gerek Hristiyan gerek Yahudi din adamları kendi cemaatlerinin en zenginleri haline geldiler. Çünkü en çok itibar edilen, herkesin her şeyini uğrunda verdiği insanlar idiler. Çok olmasına rağmen az diyor çünkü bu dünyevi şey olduğu için ne kadar çok olsa ahirette çekeceklerinin karşılığında bir kıymeti olmadığı için buna az diyor Cenab-ı Allah. Azlıkla nitelendiriyor. İşte böyle az bir menfaat alanlar var ya, bunların bu yedikleri içtikleri hep ateştir. Yani bunun karşılığında öbür dünyada cehennem azabını, cehennem ateşini tadacaklar. Dünyada ne yerlerse yesinler, karınlarına ne doldururlarsa doldursunlar, öbür dünyada bu ateş olarak kendilerine geri dönecektir. Sadece bununla da kalmayacak. Ve la yukellimuhumullahu yevmel kıyame. Allahu Teala kıyamet günü bunlarla konuşmayacak. Ve la yuzekkihim, bunları tezkiye etmeyecek, temize çıkartmayacak. Bunlara bunları günahtan arındırmayacak. Ve lehum azabun elimun, bunlar için çok elem verici bir azap vardır. Şimdi burada üç şeyden bahsediyor. Bir, Allah bunlarla konuşmayacak. İki, tezkiye etmeyecek. Bunlarla acı bir azap var. Bunların ilk ikisi manevi bir eziyettir. Üçüncüsü maddi eziyettir. Yani Allah'ın konuşmaması şu manadadır. Aslında Cenab-ı Allah kıyamette insanlara hesap soracak. Yani bunu ne yaptın, bunu ne ettin konuşacak ama bu konuşmayacağı manası şu. Yani hoşnut olacakları bir konuşmayla bunlara konuşmayacak. Veya Bunların hesabını Cenab-ı Allah sormayacak, meleklere sorduracak. Yani bunları muhatap bile almayacak. Bir tefsirde de o var. Bunlarla konuşmayacak, bunları muhatap almayacak, meleklere sorduracak bunların hesabını. Öbür müminlerin hesabını kendi soracak. Onun için konuşmayacak. Bunları tezkiye etmeyecek, yani affetmeyecek, temize çıkartmayacak. Dolayısıyla bu bunlar için bir hakaret manasını ifade ediyor. Yani e, eziyet o zaman başlamış olacak. Ve bu eziyet öbür eziyetten daha büyük eziyet olduğu için önce bunu zikrediyor Cenab-ı Allah. Düşünün ki Cenab-ı Allah'ın huzurundasınız, size iltifat etmiyor, size gülmüyor, size konuşmuyor, size hoşlanacağınız bir şey söylemiyor. Bu en büyük mahrumiyet, en büyük üzüntü sebebi yani. Bu cehennem azabı kadar bunlara manen, ruhen eziyet edecek bir şey. Ve lehum azabun elim. Bunun yanında bir de maddi bir elem verici azap var. Ulaikellezine işteravud dalalete bil huda vel azabe bil mağfire. İşte bunlar var ya, bu kitabı gizleyenler, Allah'ın kitabında olan şeyleri doğru dürüst söylemeyenler, yani söyler gibi edip yanıltanlar, saptıranlar, aman menfaatimize halel gelir diye gerçeğin yerine sahtesini söyleyenler, yani onlar, bizler, hepimiz buna dahiliz bu manada yanlış yapınca. İşte böyle yapan insanlar ellerindeki hidayete karşılık sapıklığı satın almışlardır. Peşin hidayet vardı fıtratlarında, ceplerinde. Onu verdiler, hidayet üzere doğmuş idiler. Onu harcadılar, karşılığında sapıklığı aldılar. Mağfiret için doğmuş idiler. Allah bunlara mağfiret edecekti bu fıtratlar üzere dursa, karşılığında azabı aldılar. Fema asbarahum alennâr. Bunlar cehenneme karşı ne kadar da sabırlı insanlar. Bu bir istihza. Yani bir taaccüp manası var. Ya maşallah ne kadar da sabredebiliyorsunuz gibi. Ama bu elbette bu manada değil. Bu taaccübün içerisinde bir istihza var. Cenab-ı Allah bunlarla istihza ediyor. Yani o ateş sabredilecek bir şey değil yani. Siz ne zannediyorsunuz o ateşi? Ne, ne kadar da sabırlıymışsınız maşallah gibi bir ağır itham var. Zalike bu niçindir?
Bir de beklemek anlamı var mı hocam?
Nasıl?
Asfar beklemek. Ne kadar da bekliyorlar cehennemi.
O mana hiç rastlamadım.
Farsça'da kullanıyoruz bunu.
Yani sabır, yani tahammül göstermek, direnmek, göğüs germek anlamında. Ama şu manada sabır belki aşığın maşuğunu sabretmesi o manada dolaylı bir mana belki ama burada o değil yani.
Zâlike bi ennallah. Bu niçin böyledir? Bu şundan dolayı böyledir. Ennallâhe nezzelel kitâbe bil hakkı. Allah o kitabı hak ile indirdi. Bu kitap Tevrat ve İncil'de olabilir, Kur'an-ı Kerim'de olabilir. Yani söz konusu olan Yahudiler olunca o gizledikleri kitap Tevrat ve İncil'di ya, işte onu hak ile gerçek olarak indirmişti. Ve innellezîne ihtelefu fil kitabi ve ama bu kitapta ihtilaf eden bu insanlar lefi şikâkın ba'id, çok uzak bir ayrılık içindedirler. Ha demek ki bu kitabı tahrif ederken de, tefsir ederken de bir birlik içinde değiller. Herkes başka başka şeyler söylüyor. Birbirinden uzak, birbirine tutmayan, birlik ve beraberliği olmayan ayrı ayrı şeyler söylüyorlar, ayrı ayrı görüş ve düşünceler içindedirler. İşte bu sebeplerden dolayı hak üzerinde birlik olamadıkları için işte bunlar böyle bir büyük azapla karşı karşıya kalacaklardır. Sadakallahul azim. El Fatiha.